Kuzey Denizi'nde Total şirketine ait petrol platformundaki gaz sızıntısı devam ederken şirket yetkilileri sızıntının tehlike oluşturmadığını açıkladı. Ancak olası bir patlama ihtimalinin sıkıntısını yaşayan şirket hisselerinde son iki günde yüzde yedilik düşüş yaşandı. Kuzey Denizi'nde İskoçya'nın iki yüz kırk kilometre açıklarında bulunan Fransız şirketine ait platformda sızıntıya neden olan deliğin kapatılması için çalışmalar sürüyor.
Les produits légers associés au gaz qui ont été dégagés la révélation sont estimés à environ trente mètres cubes.
Şirket yetkililerine göre yayılan sızıntının çok yoğun olmadığı söyleniyor. Yaklaşık otuz metreküp civarında olduğu açıklandı.
trente mètres cubes, ça représente à peu près un conteneur de semi-remorque.
Bu da yaklaşık bir kamyonun neredeyse yarısını dolduracak miktarda.
C'est toujours trop, bien évidemment, mais en l'état, on considère que l'impact n'est pas significatif pour l'environnement.
Bu çok yüksek bir miktar ama çevresel bir felakete yol açmaz. Günlerdir devam eden sızıntı nedeniyle deniz yüzeyinde de gaz yoğunlaşması oluştuğu belirtiliyor. Şirket, sızıntıya neden olan deliğin kapatılması için yeni bir kuyunun açılması üzerinde duruyor.
Les hydrocarbures sont de plus en plus difficiles à aller chercher, de plus en plus.
Hidrokarbon maddesi kuruduğu için bu maddeyi saptamak gittikçe zorlaşıyor.
Quand la ressource est tarie, on va aller chercher ce qu'on appelle des hydrocarbures non conventionnels, c'est-à-dire qui sont difficiles à extraire et qui normalement ne sont pas extraits, qui deviennent rares.
Artık geleneksel olmayan hidrokarbon seçeneklerine bakmamız gerekiyor. Zaten bu da çok kazançlı değil çünkü petrol fiyatları gittikçe yükseliyor.
Parce que les prix du pétrole s'envolent, on peut s'attendre à une multiplication des accidents.
Tüm bunlar benzer kazaların yolda olduğu anlamına geliyor. Total şirketi patlama ihtimalini göz ardı etse de yakın zaman önce açık denizlerde yaşanan felaketler yetkilileri kaygılandırıyor.